Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu boyayacağız. Babam da bu atı düzeltecek.
Evet, Serra bunu daha önce farklı renklere boyadı. Şimdi ben aynısını boyamaya çalışacağım arkadaşlar. Serra da o çocuğu aynı renklerden boyayacak.
İlk önce beyaz boyayacak. Bu boyan senin.
Hayır, ben boyayacağım. Sen o çocuğu aynı renklere boyamaya çalış şimdi.
Tamam. Sadece ten rengimiz olmadığı için bunu da yapacağım.
Tamam.
Yüzünü. Ya da şu turuncuyla yapalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Ayaklarından başlayalım.
Sence ben bu atı düzeltebilir miyim Serra?
Düzeltemezsin. Bence düzeltemezsin.
Düzeltirsem ne olacak?
Benim dediğim olacak.
Zaten hep senin dediğin oluyor Serra nedense. <laughs>
<laughs>
Resme bakarak yapıyorsun değil mi kızım?
Yapıyorum, ayakkabılarım var ya.
Tamam.
Yapmaya çalışıyorum doğrusu.
Hadi bakalım nasıl olacak resimlerimiz, boyamalarımız. Ama çok eğlenceli ya. Biz sürekli böyle boyama yapıyoruz arkadaşlar Serra'yla.
Çok kötü oldu. Mor onun saçları mor.
Buradan mavi gibi duruyor.
Mor mor.
Şimdi mora çeviremem. Mavi olsun. Kurumadı çünkü. Gene yanlışlık yaptım arkadaşlar. <laughs> Hadi sen kendi... Hadi beni geç. Beni geçmen lazım.
Kırmızı oldu her yer ya. Ben çok beceriksizim. Sen gözlerin mi bozuk?
Bilmiyorum ki. Gözlerim bozuk olabilir, evet.
Tamam. Ama boyayamıyorum.
Haydi olsun olsun, boyayabildiğin kadar.
Yanlışlık yaptım.
Olsun, olabilir.
İstediğim gibi boyayacağım.
İstediğin gibi boya, tamam sen. Nasıl hayal ediyorsan öyle boya Serra.
Ben onunki gibi yapamıyorum. Hiç bakmadan yapacağım şimdilik.
Sen nasıl hayal ediyorsan öyle yap kızım. Önemli olan senin mutlu olman, değil mi?
Buraya yok.
Ben de mesela taşırabiliyorum. Bazen fırçadan. Olabiliyor yani böyle şeyler.
Pembemiz bitiyor. Açık pembemiz. Tamam.
Senin çocuğunu çok merak ediyorum Serra. Sakın gösterme yüzünü bana. Nasıl boyadın çok merak ettim. Arkadaşlar da merak ediyordur kesin. Serra çok değişik düşünceleri olan bir çocuk arkadaşlar. Böyle çok enteresan şeyler yapıyor.
<laughs>
Ama sonra çıkmaz bunlar, haberin olsun.
Çıkar çıkar, sürmedim zaten. Buraları sarıymış. Gözleri maviymiş. Ben önce bitirirsem sana yardım edebilirim Serra istersen.
İstemiyorum yardım falan.
Neden?
İşte. Sana sürpriz olmasını istiyorum.
Aa, mavi sarıya aktı ya.
Benimkine de akıyorsun. Aktı bak. Bakma.
Ama gösterme.
Sen bakma. Şapkasını boyayamıyorum. Arkasına bakmaya.
Tam bakmıyorum ben, bakmıyorum. Sen boya. Ben kendi atı boyamaya çalışıyorum. Ama çok eğlenceli. Evde vakit geçirmek için birebir arkadaşlar böyle şeyler. Herkes yapsın.
Nasıl benim doğum günümde gel bunlar.
Evet, Serra'ya bunlar doğum günü hediyesi geldi. Biz de bunları böyle değerlendiriyoruz.
Şu an 5 yaşındayım normalde.
Önceden gelmişti bunlar Serra'ya. Anca boyuyoruz işte.
Otobüsle falan gelmedi tabii ki. Kargoyla da gelmedi.
Çok renk yapmışsın Serra ama çok güzel duruyor seninki.
Ya görme.
Tam bakmadım ya, azıcık baktım.
Hiç bakma. Hiç bakma, tamam mı?
Aa, elimi sürdüm.
<laughs>
<laughs>
Suyu dökerim üstüne bak.
Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım.
Baş ben oynayayım. Bir şey
Şu resmi bitirelim. Resmi diyorum ben de hep ya. Sürekli resim yaptığımız için resim diyorum Serra. Şu boyamayı bitirelim.
dinleneceğiz.
Dans edeceğiz seninle.
Evet, dans edeceğiz. Ben de şarkı falan bularım. Ben de şarkılar bulabilirim. Ben bulayım. Değil mi?
Tamam sen bul. Sen zaten kendin çok değişik bir çocuksun. Şarkıların da değişik.
<laughs>
Arkadaşlar inşallah beğeniyorsunuzdur. Burada güzel bir video yapmak için uğraşıyoruz sizin için, değil mi Serra?
Evet.
Beğenmezseniz çok kızarız ha.
Evet.
<laughs>
Sizi doya doya yapıp yeriz sizi.
Evet. Hızlan Serra. Hızlan artık.
Renkleri kullanıyorum.
Hızlan artık.
Şu rengi açacağım.
Benimki bitti gibi bir şey.
Elime bulaştı. Elime bulaştı.
Koluna da bulaşacak şimdi.
Bulaşmadı. Elime bulaştı.
Evet, benim atım bitti gibi.
Daha batmadı.
Sana yardım edebilirim istersen Serra.
Hayır istemem.
O zaman ben seni bekliyorum şimdi.
Tamam.
Atıma sakın dokunma, elim boya olur. Gerçekten çok güzel bir eğlenceli vakit geçiriyoruz.
Benimkine bakma babiş.
Seninkine bakmıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor Serra.
Bakma.
Bakmıyorum.
Bakıyorsun.
Arkadaşlar inşallah hoşunuza gitmiştir sizde. Serra da boyamasına devam ediyor. Bu benim çizdiğim diyorum ya. Hep yanlışlık yapıyorum. Boyadığım at. Aslında gerçeği böyleydi. Serra ilk önce istediği renklere boyamıştı. Bu kadar düzeltebildim ben de. Bu da Serra'nın boyadığı çocuk.
Ya bakma.
Ben bakmıyorum, videoya çektiriyorum. Gözlerim kapalı. Neden bana kızıyorsun?
<laughs> Daha bitmedi benimki ama.
<laughs> Bir sürü boyamız var burada. Her renk boyalarımız var arkadaşlar.
Benimki de bitti.
Bitti. Evet.
Göstereyim mi?
Göster arkadaşlarına. Serra gerçekten seninki de çok güzel oldu.
<laughs> Çok komik.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Like koymayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.